Numunelerimizi laboratuvara yolladıktan sonra laboratuvarlarımıza giriş yapacağız. Admin kullanıcımızla seri bir şekilde geçiş yapacağız. Bunu burada belirteceğim. Ctrl Alt L ile ilk etapta bakteriyolojik su laboratuvarına gireceğiz. Bu sadece bize özgü. Neden bize özgü? Bakteriyolojik su laboratuvarında olan bir kullanıcı kendi kullanıcı adı ve parolasıyla programa dahil olur. Laboratuvar kısmına tıklar. Gelen kaynak suyunu görür, daha doğrusu gelen numuneyi görür. Analiz bilgilerine tıklar ve laboratuvar geliş zamanını tayin eder. Analizi başlat der sol alt taraftan. Tarih ve saati yine belirtir. Analiz değeri koliform bakteri normal değeri 0'mış. 0 diyelim biz de. Olumlu bir rapor çıkartalım. 0. 100'den küçük olan bir toplam koloni belirtelim. 20 olsun. 5 olsun. Burada yine 0 ve 0 diye veri girelim. Kaydet diyelim. Analiz yapanları ekle. Yani laboratuvarda analiz yapan mühendisler, biyologları tayin edelim. Hayır yermiş. Nevin Koçak diyelim. Onayla diyelim. Rapor sonucu. Burada bizim halihazırdaki olan şablonlarımız vardır. Yani daha önce yazılmış olan ki buna istinaden yeni bir tane de dizayn edebiliriz. Başlığı atıp istediğimiz sonucu girip belirtebiliriz değerlendirme kısmında. Biz bu kısımda insan tüketim amaçları sulara uygun diyelim. Onayla diyelim. Onayla diyelim. Uygun, sağlam, zararlı değil, doğrudur. Onayla. Değerlendirme kısmımız şu kısımda belirtilmiştir. Şu kısımda da onayı verenler. Kapat diyoruz ve bakteriyolojik suda olan işlemi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir sonraki laboratuvara geçiş yapalım.